Hocam istiyorsanız biz bir daha alkışlayalım.
Babacı öyle bir şey demez.
Tamam canım, bir şey demedim ki.
Benim kastettiğim zaten bu değildi efendim. Benim kastettiğim şu. Böyle anlaşmazlıkların mümkün mertebe önüne geçebilmek için çevremizle bir güven duygusu inşa etmeliyiz.
Ha, ben anladım ya. Şey diyor, yani şimdi diyelim böyle hani mesela böyle kavga gürültü çıktı, tamam mı? O işte hemen diyor, tamam kardeşim sen beni bilirsin, ben seni bilirim babacığım. Yani büyümesin mevzu, toparlayın ortayı diyor. Biz, biz de kahvede olayları böyle çözeriz. Bizim de babacığımız böyle öğretti bize. Yanlış mıyım Kerem?
Bayağı yalnız.
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Maya.
Kalkıyor muyuz?
Ben kendim kalkayım ya.
Buyurun. Efendim oyun dediysem aslında birbirimize olan güvenimizi test edeceğiz. Yoğun ve stresli bir ortamda başa çıkabilmek için ne yapmak gerekiyor? Efendim, yanımızdaki arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza güvenmemiz gerekiyor.
Hocam acaba şey mi yapsak? Bir tane kağıt verelim Kerem'e, origamiden bize bir kuğu yapsın.
Çok komik.
<laughs> Evet Ayşe'cim, şimdi lütfen şöyle ortaya bana doğru biraz yaklaşıyorsun. Daha önce öğrendiğin nefesten şöyle derin güzel bir nefes alıp kendini bir tüy gibi Kerem'e bırakacaksın. Aman Kerem'cim, e, senin de bütün konsantrasyonun tabii bir sakatlık çıkmasın. Ayşeciğimizi tutmak olacak.
Kerem tutabilirsin değil mi?
Aa, daha işin başında güvenmiyor hocam bana. Hatırlarsınız geçen sefer de böyle yapmıştı.
Samet Samet bak bunların ilişkisindeki güven sıfır ha.
Emin olmak istedim ben yine sorayım dedim. Bir şey değil.
Hadi hadi bekliyorum.
Çok nefes alayım da.
Güzel bir nefes.
Nasıl yakaladım hocam?
İşte bu. Bravo, ikiniz de çok başarılıydınız. Efendim bakalım diğerleriniz de Ayşe ve Kerem kadar başarılı olabilecek mi?
Evet, herkes ayağa.
Aa ben hamileyim.
Yok, yok, Yok.
Olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi hepinizin derin bir nefes alıp ardından kendini arkadaşına, arkadaki arkadaşına bırakmasını istiyorum. Hepinizin.
Şey, babişko. Şey biz yapmasak olur mu ya? Hanım hamile de.
Öyle mi? <laughs> E tabii efendim, siz katılmayın. E, ama güveni karnınızda hissedin. Bak, Ee, evet efendim, sizinle başlayalım.
Hocam ben bu arkadaşı bırakmasam kendimi. Çünkü annesi beni daha çok seviyor diye bana biraz gıcık da.
Ne?
Ama olur mu? Değil mi? Güven inşa edeceğiz ya, değil mi?
Güven de bu şey değil. Yani hadi bırakalım bari. Oğlum bir hazırlık yap lan.
Güven bana, güven.
Ellerini tut lan en azından.
Nefes alın.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Oğlum tuttun lan.
Hapse girerim diye korkumdan tuttum. Yoksa aksın beyninin pekmezi. Umurumda değil.
Evet, çok güzel. Devam ediyoruz efendim. <laughs> Şimdi sizinle devam ediyoruz.
Ben biraz şey...
Peki.
Ben dışarı çıkmak istiyorum.
Ah, ama olur mu efendim şimdi burada, değil mi?
Herkesi kendisi gibi bildiğinden.
Önce bir nefes, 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 nefes. nefes.
Alıyorum.
Güzel, yüksek. Güven, güven inşa ediyoruz. Arkadaşınıza güvenin.
Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Ya.
Tutmasaydım düşüyordu. Ne kadar güzel bir ilkokul esprisi değil mi?
<laughs> Sizinle devam edelim.
Lan oğlum baksana şuraya lan. Gelinle görümce nasıl anlaşıyor ya?
Sen ne oluyorsun böylelikle kendi kendine? Güvey mi?
Sana bir koyarım yere sererim ha.
Ben de vururum oğlum.
Hocam bu bir daha bırakabilir mi kendini?
Evet. <laughs> Evet. Efendim buyurun. Şimdi arkadaşlar sizinle devam edelim. Nefes önce.
Sendeyim bro.
Ben de sendeyim bro.
Allah! Aa, aa, aa. Aha, düştü.
Ya Volkan.
Kerem ne yaptın? Düşürdün çocuğu.
Aa, aa. Gel kalk.
Lan, kusura bakma bro. Acıdı mı?
Acıdı tabii bro ya. Kerem işte abi. Ne zaman güvenip ne zaman güvenmeyeceğini bilemezsin ki.
Oh. Ama hocam düşmek de önemli değil mi?
E kalkabildikten sonra tabii.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?